Evet, bir işlem sorusuyla beraberiz. otuz altı çarpı dört bölü otuz altı çarpı dört işleminin sonucu kaçtır? Bu tür işlemlerde biz genellikle hata yaparız. Hata yapmamızın nedeni de işlem önceliğini bilmemektir. Öncelikle işlem önceliğinden bahsedelim. İşlem önceliği şu şekildedir. Yani birinci sırada parantez içi işlemler vardır. Parantez içinde ne işlem varsa öncelikle onu yaparız. İkinci sırada üslü ve köklü işlemler vardır. Bu türden bir işlem varsa onu yaparız. Üçüncü sırada çarpma ve bölme işlemleri vardır. Bu işlemleri yaparız. Dördüncü sırada toplama ve çıkarma işlemlerini yaparız. Eğer ki bizim işlem önceliğimizde bunlar yoksa, yani bir çoklu işlem verildiyse, çoklu işlemlerde işlemlerde sağdan soldan sağa doğru yapılır. Soldan sağa doğru yapılır. Yani işlem yönü bu şekildedir. Biz de burada çoklu işlem, işlem yönü bu tarafa doğrudur. Öncelikle işlemi yaparken otuz altı ile dördü çarparım. otuz altı ile dördü çarparsam yüz kırk dört eder. Bölü otuz altı çarpı dört. Şimdi ne yapacağım? yüz kırk dördü otuz altıya böleceğim. Bölersem dört defadır. dört çarpı dört olur. dört ile de dördü çarparsak on altı buluruz. İşlemimizin sonucu C seçeneğidir.